Herkese yeni videodan selamlar. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Arkadaşlar, bugünkü videomda sizlerle yine on beş F P S, çok fazla istiyorsunuz on beş F P S videosu, ben de çekebildiğim kadar çekeceğim iPad'i satmadan önce. Şimdi bugünkü videomda sizlerle gördüğünüz gibi karakterimin üzerinde Türkiye sıralamasında yetmiş beşinci olduğumu görüyorsunuz. Bu ünvanı nasıl alabilirsiniz? on beş F P S nasıl sıralamaya kasabilirsiniz? Bunlardan bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi hatta şuradan tekrar tıklayayım, ayarlar kısmına geliyorum. Gördüğünüz gibi Akdeniz bölgesinde sekizinci, Adana'da ikinci, Türkiye'de yetmiş beşinci olmuşum ve üç tane ünvan kazanmışım. Şimdi bu ünvanı nasıl kazanabilirsiniz? Nasıl Türkiye sıralamasına çıkabilirsiniz? Onu göstereceğim. Öncelikle sizlere Türkiye sıralamasını gösteriyorum. Basmanız gereken yer C dört S on sezon kısmına tıklıyorsunuz. Diğer kısımdan bakılmıyor. Buradan bölge seçeneğine tıklayacaksınız. Burada üstte sizin seçtiğiniz şehir gözükecek. Ben de Adana'da gözüküyor. Sizde hangi şehir seçiliyse o gözükecek. Hemen hangi kriterde kasmak istediğinizi buradan seçiyorsunuz. Şimdi size en kolay şekilde nasıl alacağınızı göstereceğim. Şimdi aşağıdan yukarıya seçiyorsunuz. Güdümlü mermi uzak mesafe leşlerini sayıyor. Gördüğünüz gibi burada sıralamayı en aşağıya çekeceksiniz. Gördüğünüz gibi kırk üçmüş. Avcıya iniyoruz. Buradan tek tek indiriyoruz. Orta mesafe leşleri. Bunları boş verin. Leşçi kısmına gelin. Sizlere en kolay nasıl alınır onu göstereceğim. Şimdi globale alıyoruz bu leşçi kısmını. Gördüğünüz gibi globalde üç yüz otuz altı, hemen aşağı indiriyoruz. Hemen yüzüncü sırada yüz on iki tane hava yardımı açmış. Yani bir maçta dört tane hava yardımı açarsanız çok kolay şekilde buradaki Türkiye sıralamasına girebilirsiniz. Şu sol köşede ünvanlarım kısmı var. Hemen oraya tıklarsanız sizin güncel hangi bölgede kaçıncı sıralamada olduğunuzu gösteriyor ve hangi ünvanları kazanacağınızı gösteriyor. Şimdi tekrardan çıkıyorum. Ben humbaracı da sıralamaya kasıyorum. Yani bombayla öldürmede. Gördüğünüz gibi şehirde Adana'da ikinciyim. Birinci biraz fark atmış ve çok zor yani bombayla adam öldürmek. Bir de on beş F P S yapıyoruz. Ve Elmas bir ligindeyim. Şurada sol alt kısma dikkat ederseniz Elmas beş ve üzeri sonuçlara etki eder. Yani Elmas beş ve üzeri kademede olduktan sonra buradaki sıralamalara sayılacak yaptığınız leşler. Hemen kuduz köpeğe geçiyoruz. Buradan toplam hasarını seçebilirsiniz. Terminatörü seçebilirsiniz. Hemen humbaracı da global kısma tıklıyorum. Gördüğünüz gibi Asya Türkiye kısmına geliyor. Gördüğünüz gibi burada aşağı doğru iniyoruz. Ve biz burada yetmiş altıncı sıradayız. Hemen bakalım, yetmiş altı burada. Ben bunu kaç günde yaptım? Size onu söyleyeyim. Bir haftada yaptım. Bir haftada bu sıralamaya çıktım. Bu arada ünvanlar her pazartesi saat beşte tanımlanır ve bir hafta geçerlidir. Eğer diğer haftaya sıralamadan düşerseniz şuradan kontrol edebilirsiniz güncel sıralamanızı. Buradan hiçbir şekilde ünvan gözükmüyorsa önümüzdeki pazartesi hiçbir ünvan alamazsınız ve ünvanınızın süresi dolduğu zaman kullanamazsınız. Bu ünvanlar süreli ünvanlar ve bir hafta geçerli. Yani sürekli sıralamada kalmanız gerekiyor bu ünvanlara kalıcı olarak sahip olmak için. Şimdi nasıl kolay alırız onu göstereceğim. Öncelikle şehir kısmına geleceksiniz. Burada gördüğünüz gibi şehir ayarınızı, şehrinizi şu an değiştirmenize gerek yok. Sadece bakmayı göstereceğim. Hemen girelim şuradan.
Gördüğünüz gibi burada Türkiye'yi seçeceksiniz. Buradan İç Anadolu, hatta Marmara. Şöyle nüfusu az ama böyle oyunu az oynayan nüfusu az bir şehir bulacağım. Bilmiyorum ben. Hatta şuradan İç Anadolu diyelim. Çankırı'yı seçeceğim. Burası aklıma geldi şu an. Çankırı'yı seçtiğimde Humbaracı'yı gördüğünüz gibi elli sekiz, en aşağıya iniyorum. Gördüğünüz gibi yüz, yani sekiz tane bombayla öldürürseniz direkt sizin sıralamanız seksenlere inecek. Hatta tekli zafere bakalım. Zafer sıralamasında tekli zafer gördüğünüz gibi yirmi sekiz, tek bir kişi kasıyor belli ki. Tekrar aşağı iniyorsunuz. Yani sizlere şunu söyleyeyim, bakın elli dörde kadar geliyor. iki tane tekli zafer kazanırsanız direkt bu sıralamada alacağınız yer yirmi altı arkadaşlar. Bu şekilde çok kolay şekilde şuradaki ünvana sahip olabilirsiniz. Öncelikle söylediğim gibi şehrinizi nüfusu az olan bir şehir seçerseniz çok çok daha kolay olacaktır. Mesela Çankırı kolaydır ama Ankara'yı aldığımız zaman işler zorlaşacaktır. Aldığım zaman gördüğünüz gibi kırk sekize yükseldi ve aşağı indiğim zaman artık iki leşle sıralamaya giremiyorum. Onun için sizlere nüfusu az bölgeleri seçmenizi tavsiye ediyorum. Biraz daha inelim. Konya büyük bir şehir. Sivas bilmiyorum. Aksaray'ı seçelim hadi. Tekrar yukarıya çıkıyorum. on beş tekli zafer. Aşağıya çekiyorum. Gördüğünüz gibi bir leşle bile bu sıralamaya girebiliyorsunuz. Yani söylediğim gibi nüfusu az olan şehirleri seçmeye özen gösterin ki çok kolay şekilde bu ünvanlara sahip olabilirsiniz. Bu şehir ünvanı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bir de bölge ünvanımız var. Yani Akdeniz bölgesi mesela. Şu an Aksaray'a veya Çankırı'ya alırsanız İç Anadolu bölgesi olarak geçecektir. İç Anadolu yazacaktır burada. onuncuyum. Bu Adana'da ikinciyim. Şu ikisine bakabiliyorsunuz. Ülkedekine bakabiliyorsunuz ve şehirdekine bakabiliyorsunuz. Şuna nereden bakıldığını bilmiyorum. Bakılmıyor galiba. Ona göre buradan şehrinizi seçebilirsiniz. Mesela Adana zor mu? Adana evet zor biraz. Bir tane adam kasıyor burada. Hatta bu Türk bile değil belki de. Hemen tekrar humbaracı alıyorum. Gördüğünüz gibi bu Türk bile değil galiba. Bayrağına bakayım. Evet, Türk bile değil ama işte bu şekilde kolay ünvan almak için bunlar da ülkelerini buraya seçip buradaki şehri seçebiliyorlar. Onun için benim size tavsiye edeceğim. Gidin araştırın. Kıyıda köşede hangi şehirler varsa onları seçin. İzmir seçmeyin, Ankara seçmeyin, İstanbul seçmeyin, Adana seçmeyin, Konya seçmeyin. Bunları seçmeyin. Bunların nüfusu yüksek olduğu için, yani orayı seçen çok olduğu için burada daha zor olacaktır ünvan almanız. Söylediğim gibi nüfusu az şehirleri seçmeye özen gösterirseniz bir günde ünvan alabilirsiniz. Hatta bir günde iki oyunda bile alabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Tekli zafere giriyorum. Adana'da biraz zor ama tekrar inelim aşağıya. Gördüğünüz gibi dört tane leş almamız gerekiyor. Aksaray'da baktığımızda bir taneydi. Çankırı'da baktığımızda iki tane alırsak direkt yirmiye gelebiliyorduk. Ünvanları göstereyim tekrardan. Yani pek bir olay yok ünvanların ama Türkiye sıralamasına girerseniz bu şekilde çok güzel gözüken bir ünvana sahip olabiliyorsunuz. Süresini de göstereceğim. Hemen şuradan tıklıyorum ayarlara.
Şurada gördüğünüz gibi Türkiye yetmiş beş humbaracı, Akdeniz bölgesi sekiz humbaracı, Adana iki humbaracı. Ünvanların nadirlik öğesinde şu şekilde görebilirsiniz. Şehir için mavi, diğer Akdeniz bölgesi için mor, diğeri için de bu renk galiba pembe, galiba kırmızıya yakın. Şimdi bu şekilde kasabilirsiniz. Ben nasıl kasıyorum? Bir oyunumu bırakacağım. Ben humbaracıya kasıyorum. Siz istediğinizi seçebilirsiniz. Tekli zafer de seçebilirsiniz. O da kolay ama liginizin elmas beş ve üzeri olması gerekiyor. Bu birazdan de oyuna geçeceksiniz. Onu izleyeceksiniz. Ben nasıl kastığımı izleyeceksiniz. Videoyu burada bitirmiyorum. Oyuna geçiyoruz. Siz like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi geçelim oyuna.